Salgın sonrası dönemi değerlendirmeye çalışıyoruz. Lojistik, ulaştırma, bu sektör nasıl etkilendi? Biraz da bunu konuşacağız. Emre Eldener karşımızda olacak. Uluslararası Taşımacılık ve Lojistik Hizmet Üretenleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Emre Bey ile özellikle koronavirüsün bu süreçte taşımacılığı nasıl etkilediğini, kargo sektörünü nasıl etkilediğini konuşacağız. İstihdam noktasında lojistik ve bu taşımacılık etkilendi mi? Onu değerlendireceğiz. Emre Bey hoş geldiniz, iyi akşamlar. Emre Bey beni duyabiliyor mu acaba? Sanırım Emre Bey beni duyabiliyor musunuz Emre Bey? İyi akşamlar.
Duy, duyuyorum. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Tabii siz Uluslararası Taşımacılık ve Lojistik Hizmet Ürünleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olunca araçtan da <laughs> bağlanıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Hoş bulduk. Mobilite, mobilite tavan yapmış vaziyette aynı.
Aynen, hoş geldiniz. Ne değişti salgın döneminde sizin sektörünüzde, sizin alanınızda?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İsterseniz sizden dinleyelim. Buyurun efendim.
Ee, teşekkür ediyorum davetiniz için. Ee, bir kere her şeyden önce dijitalleşmenin önemini herkes anladı. En ufak bir şekilde şüphesi olanlar dahi mutlak surette teknolojinin tüm imkanlarını kullanarak işini yapması gerektiğini anladı. Bu bence büyük bir kazanım. Yani beş yıl sonra yapmayı planladığı değişiklikleri insanlar bu yıl içerisinde yaparak şirketler e, teknolojiye hızlı bir şekilde geçiş yapacaklar. Çünkü evden çalışmak zorunda kaldık çok büyük bir kısmımız en azından iki ay boyunca. Yavaş yavaş e, ofislere dönmeye başlıyoruz. Ama e, tabii ki çok daha az metrekarede bu işi yapabileceğimiz düşüncesiyle daha küçük ofisler bakmaya başladı sektördeki bir takım firmalar. E, öte yandan e, lojistik e, hayatın e, akışı ve devamı için ne kadar önemli olduğunu herkese bir kere daha e, göstermiş oldu. E, biliyorsunuz e-ticaret Türkiye'de hiç olmadığı kadar yoğun bir şekilde e, kullanıldı. E, büyük değişiklikler oldu aslında ve e, yani gördük ki her ne yapıyorsak şu anda beş yıl sonra bambaşka şekilde yapıyor olacağız e, sektör olarak. Öte yandan da tabii biraz daha spesifik e, konulara girecek olursak e, mesela hava kargo fiyatları çok arttı. Çünkü yolcu uçakları devreden çıkınca yalnızca kargo uçaklarıyla arzın düşmesi, bunun getirdiği bir takım maliyet e, dezavantajlarıyla e, uçakla sevkiyatlar gerçekten ciddi şekilde pahalandı. Deniz yolu yüklemelerinde bir miktar fiyat farkı oldu ama havadaki kadar e, ciddi e, farklar oluşmadı. Karayolunda yüklemelerde özellikle uluslararası, uluslararası taşımalara baktığımız zaman sınır geçişlerindeki gecikmeler e, yine aynı zamanda navlun fiyatlarına olumsuz etki yaptı. Çünkü araçların e, dönüş süreleri e, maalesef uzadı. Artı işte karantinalar oldu, şoförleri on dört gün karantinada tutmak zorunda kaldığımız e, bir dönem oldu. Sağlık Bakanlığı ile ve Ticaret Bakanlığı ile koordineli bir şekilde bu sürecin üstesinden geldik. <laughs> Yani çok ciddi değişiklikler oldu, çok farklı iş yapış şekilleri ortaya çıktı ve yani teknoloji hayatımızın ne kadar ayrılmaz bir parçası olmak zorunda bundan sonra, bunu gördük. Yine E, gümrükle ilgili süreçler tekrar gözden geçiriliyor. Temassız gümrükleme işlemleri nasıl yapılabilir? Bunu görmek e, mutlaka bunun için uğraşmak gerekiyor. Gümrükler Genel Müdürlüğü, Ticaret Bakanlığı, bütün S T K'lar bizler de dahil bu, bu noktada e, çok bütünleşik bir çalışma içerisindeyiz. Çünkü e, gümrük memurları içerisinden de e, Covid pozitif olan çok arkadaşımız oldu. Çünkü çok farklı ülkelerden giren çıkanlar e, biliyorsunuz fiziksel olarak evrak getiriyorlar gümrüklere. E, yani e, işin e, maldan çok can boyutu olunca e, çok hızlı bir takım değişiklikler e, bekliyoruz önümüzdeki süreçte sektör olarak.
Emre Bey, son sorum e, kısaca değerlendirmenizi rica ederim. Aslında tabii birçok e, sektörde, e, başta hizmet sektörü olmak üzere karantina süreci, işte kapanma süreci, bunları yaşadık ama hani lojistik, başta hava kargo taşımacılığını da belki ifade ettiğiniz, hani oralar tamamen durmadı ve oralarda işler bir şekilde zor da olsa ya da maliyetler artsa da e, sanırım devam etti. Bu önemliydi sanırım. Biraz buna değinin. Bir de normalleştiniz mi e, siz sektör olarak e, eskiye dönüldü mü? Tabii ki o dijital süreçler bir tarafa ama hani işler anlamında ne durumda?
Ee, şöyle söyleyeyim, Nisan ve Mayıs e, aylarında biliyorsunuz ihracatta yüzde kırk, ithalatta yüzde otuza yakın bir düşüş oldu. Aynı oranlar zaten bizim yükleme sayılarımıza da doğrudan e, etki etti. Yani biz bunu net bir şekilde gördük. Haziran e, hiç fena başlamadı genel anlamda. Baktığımızda yük sayılarıyla, e, hareketlilikle e, birlikte biz bunu görebiliyoruz. Umarım bu şekilde devam eder. Çünkü gerçekten çok büyük ihtiyacımız var e, işlerin e, devamına. E, normalleştik mi? Bence kimse tam normalleşmedi. Belki de yıl sonuna kadar da normalleşmeyecek. Yani e, sektörde e, görev yapan şirketlerin büyük bir kısmı zaten personelinin yüzde yirmi yirmi beşini ofise getiriyor. Herkes evden çalışıyor. Özellikle yazılımlar buna el verdiği sürece mümkün mertebe ofise gelmeyin şeklinde telkinlerde bulunuyor şirket yöneticileri. Bizler de dahil olmak üzere. Ama işlerimiz devam ediyor. Yani e, Ocak'ta, Şubat'ta herkesin ofiste olduğu zamanki kadar iş yapıyor hale geldik. Mesela Haziran ayı için bunu söyleyebilirim. Ama personelin yüzde yirmi beşi ofiste.
Evet.
Enteresan ve yürüyor.
Peki. Emre Bey, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi hafta sonları.
Sizi uğurlayalım. Yolunuza devam edin. Emre Eldener, Uluslararası Taşımacılık ve Lojistik Hizmet Üretenleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı karşımızdaydı. E, o da